Fransızca üşeniyorum nasıl denir? Hadi gelin hep beraber bakalım. Fransızca'da üşenmek avoir la flemme. Yani üşeniyorum derken j'ai la flemme diyoruz. Bu familier, yani oldukça samimi bir ifade, resmi ortamlarda kullanmıyoruz. Bir şeyi yapmaya üşenmek de avoir la flemme de faire quelque chose. Yani mesela yemek yapmaya üşeniyorum derken j'ai la flemme de cuisiner diyoruz. Ya da bu akşam dışarı çıkmaya üşeniyorum diyelim. J'ai la flemme de sortir ce soir. Kalıbımız neydi? Avoir la flemme. O yüzden öncelikle avoir fiilini özneye göre çekimledik. Ne oldu? J'ai. Sonrasında la flemme geldi. J'ai la flemme. Sonra de edatı j'ai la flemme de. Sonra mastar fiil. Mesela ne demiştik? Yemek yapmak cuisiner. J'ai la flemme de cuisiner. J'ai la flemme d'aller à l'école. J'ai la flemme de sortir la poubelle. Bu şekilde cümlelerinizi kurabilirsiniz. Şimdi de sıra sizde. Ödevlerimi yapmaya üşeniyorum. Fransızca nasıl denir? Cevabını yorumlara yazın.